Herkese merhaba. Neslihan Canoğlu ben. HİAKADEMİ TV'deyiz. Alper Yılmaz konuğum. Hem ses eğitmeni hem de opera sanatçısı. Tanıtım videosu.
Selamlar. Yaklaşık 6-7 yıllık bir süreçtir ses eğitmenliği yapıyorum. Bunun içinde 2 sezonluk bir akademik eğitmenlik de var. Fakat şimdi artık kendi atölyemde eğitmenlik yapıyorum. Şarkılar söyledim zamanında, sahnelere de çıktım. Bir 4 yıllık opera, 3 yıllık Türk sanat müziği eğitmenliği aldım, eğitimi aldım ve aynı zamanda bu dönemlerde eğitmenlik de yaptım. Şimdi ise Alper Yılmaz Şan Atölyesi diye kendi adıma kurduğum bir YouTube sayfası ve beraberinde de bir atölyem var. Burada ses sanatçılarını, sesiyle ilgili sorun yaşayanları veyahut da sesiyle ilgili gelişim anlamında ilerlemek isteyen insanları konuk ediyoruz ve onlarla çalışmalar yapıyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
<laughs> İyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Öncelikle çok teşekkür ederim. Böyle bir alana beni davet ettin. Böyle ciddi sorular soracaksın ve çok özel, çok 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 önemli.
Emin değilim. <laughs> Öyle bir başladık ki ciddi soruyu unuttum.
Çok çok <laughs> değil mi? Bir anda sorular değişiyormuş. Yok, çok önemli bir konu.
Evet, çok güzel.
Soracağın soruların da çok keyifli geçeceğine inanıyorum. Umarım elimden gelen her şeyi seninle paylaşabilirim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Zaten çok doğru biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen soruya giriyorum.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Kendimizi ifade ederken, bir şeyleri söylerken ne yapmak istiyoruz aslında? Orada öyle süslü, güzel cümleler mi kurmak ki kurabiliriz? Asıl anlatmak istediğimiz şey hissimizi aktarmak değil mi? Yani mesajımızı aktarmak. Orada da nasıl söylediğimiz çok önemli. Yani bir şeyi söylerken nasıl, hani ne söylediğinde değil de nasıl söylediğin çok önemli. Ses neresinde bunun? Nasıl söylerken?
Şimdi iletişim çağındayız ve insanlar birbirleriyle iletişime geçmekten artık kaçamıyorlar. Yani bir noktada artık hepimiz birbirimizle iletişime geçmek zorundayız. Gerek iş alanımızda olsun, gerek özel alanımızda olsun. Ve ifade burada çok önemli bir şey. Yaşadığımız en büyük sorun şu: ya ben aslında bunu şöyle demek istemedim. Aslında bunu böyle yapmak istemedim. Aslında dediğim şey buraya çıkmak istiyor gibi artık yani gerçekten kendimizi ifade ederken çok ciddi sorunlar yaşayabiliyoruz bu aşamada.
Evet.
Ve insanlar sesini fark etme noktasında da bu aşamada ihtiyaç hissetmeye başladılar. Yeni ihtiyaç alanlarından biri olarak sesi ifade aracı olarak kullanmak diyebiliriz. Bu artık yeni bir gerçekten ihtiyaç sıralamasında önemli bir yer. Şimdi ses aslında enstrümantal anlamda ben anlatırken hep şunu örneği veriyorum. Gitar elimizde tutabildiğimiz bir enstrüman ya da flüt öyle ama İnsan sesini, enstrümanın ne diye bana sorduklarında ben sesim diyorum ve ya başka çaldığım bir şey yok mu diyorlar. Piyano, gitar. Yani evet enstrümanım, çünkü insanlar için soyut bir şey insan sesi.
Evet.
Dolayısıyla bunu enstrümantal anlamda kullanabilmesi, bu enstrümantal anlamda kullanmak şarkı söylemek değil artık sadece. Bir konuyu anlatırken aynı atıyorum Beethoven'ın senfonilerini çalan birçok şef var ama şu şef gerçekten çok iyi, ondan bunu gerçekten izlemelisin ya da dinlemelisin derler ya da bir şarkıyı şundan dinle derler.
Hı hı.
Keza bu konuyu da bak bu şöyle anlatıyor, bir ondan bu konuyu dinle istersen dediğiniz noktada o kişi gerçekten sesini enstrümantal anlamda kullanıyor demektir.
Yani?
Yani kendimizi ifade ederken sesimizi nasıl kullandığımız sorusunu burada fiziksel anlamda kontrol etmek çok önemli bir noktaya geliyor.
Evet.
Bunu somutlaştıralım istersen gel. Şimdi vücudumuzda bizim 3 tane önemli yer var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi chest voice dediğimiz göğüs sesleri. Ben burayı her zaman kendimize güvendiğimiz ve sığındığımız bir liman olan bölge olarak söylüyorum. Burası bazen gerçekten kendimizi ifade ederken çok önemli bir nokta olarak, çok önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor ama bazen de kaçtığımız bir yer olabiliyor. Hemen kalbimiz burada, ifade etmek istediğimiz buradan gelen her şeyi aslında biz bir noktada chest voice dediğimiz daha alt ve pes, kalın seslere itiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazen de kapandığımız zaman, vücut çünkü kapandığında dikkat edersen bir kapanma ve aşağı doğru çökme hareketi yapar.
Hı hı.
Kapandığımızda da yine buraya geliyor. Yani gelme sebebinin ikiye ayırabiliriz. Bir de head voice dediğimiz tepe seslerimiz, güçlü yerlerimiz var. Burası daha tehditkar ve daha saldırgan bir yer. Genelde öfkelendiğimizde, kontrolümüzü kaybettiğimizde ya da heyecanlandığımızda ya da bir şeyi gerçekten sert bir şekilde dile getirmek istediğimizde sesimizi daha yukarılara atarız. Buna örnek olarak şunu gösterebiliriz. İki tane insan birbiriyle tartışıyorsa mutlaka sesleri tizleşmiştir. Çünkü öfke beraberinde nefes kontrolünü de kaybetmenize neden olur.
Evet.
Ve nefes kontrolünüzü kaybettiğinizde daha kuvvetli havalar üflersiniz. Fiziksel olarak da bizim buradan nefesi kontrol ettiğimizde tize atmak için daha yüksek nefeslere ve kuvvetlere, chest'e yani göğüs seslerine, alt seslere atmak için daha düşük kuvvetlere ihtiyacımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla kuvvet kontrolümüzü kaybettiğimizde otomatik olarak sesimizin de daha tizleştiğini görüyoruz. O yüzden birbiriyle tartışan insanlar daha tiz bir yerden, daha böyle bir yerden ve daha evet evet ben haklıyım aslında böyle, sen şu sen bu falan böyle bir yere doğru sesin gitmesinin sebebi aslında bu kontrolün kaybolması. Ya da heyecanlandığımızda aa öyle mi, sen de mi öyle düşünüyorsun, inanamıyorum, yani daha tiz bir yer nasıl olur falan. Çünkü kontrolümü kaybettim şu an, görmüyor musun, kendimde değilim. Yani burası da bizim tiz yerlerimiz. Şimdi Önemli olan burada soru şu. Anlatmak istediğin şeyi gerçekten nerede tınlatmak istiyorsun?
Tamam.
Gerçekten güven vermek istediğin yer mi?
Bir örnek alabilir miyim?
Mesela
Burası güven verme. Değil mi? Chest.
şöyle, evet, mesela sana diyeceğim ki şimdi
Evet.
sana gerçekten güveniyorum ve çok teşekkür ederim beni buraya davet ettin diyeceğim. Şimdi bunu yaparken iki tane yer belirleyeceğim. Hatta üç tane yapacağım. Bir tanesi çok sönük ve kapalı bir yer olacak.
Tamam, hadi.
Yapıyorum. Ya gerçekten çok teşekkür ederim beni davet ettin ve burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Burada bir utanan bir adam var dikkat edersen. Ya da ya çok teşekkür ederim beni buraya davet ettin ve burada olmaktan dolayı çok mutluyum, çok heyecanlıyım şu an. Kendimi kaybettim. Ya da ya gerçekten çok teşekkür ederim. Buraya beni çağırdın ve çok mutluyum böyle bir yerde olmaktan.
Evet.
Burada durdum. Ya durdum, aralarda duraklar verdim.
Hmm.
Tempomu ayarladım. İfade etmek istediğim kelimenin öncesinde onu vurgulamak için bir es verdim. Ya çok teşekkür ederim. Beni buraya davet ettin ve gerçekten o kadar mutluyum ki şu an burada olmaktan.
Evet.
Yani o sesimi tonlu kullandım. İşte bu kişinin kendini ifade etmek için bir araç olarak sesini kullanmak istediğinde sesin aslında fiziksel anlamda nasıl kullanıldığına bir örnek. İşte
Okey. Yani onu enstrüman olarak görüyorsun ve uzmanlaşıyorsun aslında.
işte şarkı, bu da bir şarkı söylemek.
Ve ne kadar önemli aslında.
Evet, yani işte o tonlu kullanmak aslında orada gerçekten sesini bir enstrüman gibi kullanmak dediğimiz örneğin karşılığı. İşte böyle kullanan insanlar bir noktada kendini ifade ederken sen mesela ben son söylediğimde burada mutlu olduğumu hissettin.
Evet.
Bunu bazen işte yalandan da yapabiliyorsun ama bazen şimdi bunu deyince <laughs> gerçekten mutlu mu acaba burada olduğundan diye. Yani ama bazen insanlar gerçekten burada olan bir durumu ifade edemiyorlar. Yani ya ben aslında onu insanı çok seviyorum ya da kendimi evet niye inanmıyor diyor.
Hmm. Ama niye inanmıyor diyor mesela. Seni seviyorum diyor.
Çünkü işte ifade edemiyorsun kendini. Daha farklı bir şekilde bunu söyle.
Okey.
Yani işte durum o.
Kadınların biraz daha böyle cırtlak demeyeyim de tiz sesleri.
<laughs> Tiz ses. Yani o aslında
Kadınlar hiç mi inandıramayacaklar sevgili?
bu anatomik bir durum. Çünkü kadın ses kasları ergenlik döneminde testosterona daha az maruz kalıyorlar.
Evet.
Testosteron sesin kalın ya da daha tiz olmasına neden olan bir durum ve kadın seslerde zaten o yüzden ister istemez daha farklı bir bölgede.
Bunu genelde kadınlarda sesi daha alta almaya çalışarak ve bir noktada ses hastalıklarına maalesef gidecek kadar sesi buraya hapsettiklerinde fark ediyoruz. Böyle durumlarda yine enstrümantal anlamda kullandığımızda kadın seslerde de bu sorunu çok yaşadım. Bu yüzden gelen de çok oldu bana. Yani sesim çok tizlerdi ve hani insanlar beni dinlerken ya da telefonla özellikle call center işleri yapanlar ve gerçekten buralarda telefonla konuşan insanlar çok sorun yaşıyorlar.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ya çok tehditkar geliyor sesim ya da telefonla iş yapan insanlar.
Hiç güven vermeyen.
Evet, hiç yani güven vermeyen derken ifade ederken, konuşurken kendini mi?
Yani şöyle, benim bir arkadaşım, ismini vermeyeceğim tabii ki. Bir arkadaşımın sorunu.
Bir <laughs> arkadaşımın sorunu.
Bir arkadaşımı alıyorum.
<laughs> Bir arkadaşımın kendi sorununu değil mi?
Burayı kesebiliriz. Bir dakika.
Bir daha sor istersen.
Şöyle, bir arkadaşım şöyle, sesim çok ince, çok tiz çıkıyordu. O kadar gerçekten derinlikli bilgisi var ki ve çok başarılı, iyi bir konuşmacı. Sırf sesimden dolayı dinletemiyorum kendimi.
Hmm.
Çok fazla ses çalışması yaptı. Hatta sonrasında şey demişler, ya senin sesin böyle değildi. Çok böyle bir toklaşmış mı, bir koyulaşmış mı, bir güzelleşmiş, bir oturmuş falan.
Önerim şu.
Çok mutlu olmuştu.
Hmm.
Hakikaten hayatı değişmişti.
Önerim şu, sesi tiz olabilir. Yapısal olarak böyle olabilir. Anatomik çünkü bu.
Evet.
Yapabileceği hiçbir şey yok. Böyle anlarda ben genelde tempo ile ilgileniyorum. Konuşma temposu. Yani şimdi mesela sesim böyle diyelim. Tiz bir ses, hatta daha tize çıktım. Şu an sesim böyle. Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de dedim. Şimdi ben eğer bir de ekstra böyle çok tiz bir yerden ve hızlı bir şekilde konuşursam seninle bir yerden sonra herhalde seni boğmaya başlarım. Ama sana bu durumu biraz daha temposunu düşürerek ve sakin bir şekilde eğer dile getirirsem herhalde şu an benden rahatsızlık duymuyorsun.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Hı.
İşte tempo da bir yerde o sakinliği verebilir ya da daha dinlenebilir bir konuşma yaratabilir.
Tempo ayarlıyor. Anladım. Tamam.
Yani illa benim sesim tiz. Tamam, sesin tiz olabilir. Bununla önce bir barış. Tamam.
Hı hı.
Ama barıştıktan sonra peki nasıl daha sakin bir yere sesimi alabilirim ya da daha güven veren bir yere alabilirim? Temponla da alabilirsin. Yani tek bir yolu yok.
Okey, anladım.
Sadece frekansları düşünerek değil, aynı zamanda temposunu düşünerek ya da vurgusunu düşünerek ya da o kadarcık alanda bile sesini bu kadar küçük bir alanda kullanan bir kişi bile orada yarattığı tonlamalarla bambaşka bir yere alabilir. O yüzden öyle bir düşünmesine gerek yok diye düşünüyorum ben.
Evet, anladım. Bir de karakterimiz sesimizi etkiliyor ya.
Hı
Yani karakter olarak mesela diyelim ki çok daha etkin olamıyorum ve silik bir karakterim.
hı.
Özgüvensiz bir karakterim. Bu sesime yansır, değil mi? Ben daha tam tersini hiç görmedim.
Evet, evet,
Yani karakteri öyle bir karakter ki ama şöyle çıkıyor ses.
evet.
Böyle bir şey yani Çok ters geliyor. Bana en azından çok kabul edilebilir gibi gelmiyor. Hiç de böyle gerçekçi durmuyor. Bu bizim bildiğimiz tarafı. Yani karakter sesi değiştiriyor. Tam tersi oluyor mu? Yani sesini değiştirdiğinde ve karakter değişimi oldu mu hiç?
Yani şöyle, aslında bunlar iç içeler. Yani ilk etapta şöyle bir örnek verebilirim.
Hmm,
Bana gelen bir öğrenciden örneğini vereyim. İlk etapta sesi çok kötü olduğu için konuşmayı tercih etmeyen bir öğrenci. Sesi mutasyonel falsetto, yani çocuk gibi kalan fonksiyon problemi.
anladım.
Ve daha sonrasında tabii alay konusu oluyor. İnsanlar oğlum senin sesin niye böyle diyorlar. O da ister istemez aa bilmiyorum falan derken daha sonrasında ufak ufak ya ben konuşunca galiba rezil oluyorum, susayım en iyisi demeye başlıyor.
Keşke demeseler.
Aradan zaman geçtikten sonra niye konuşmuyorsun diye sorduklarında ilk etapta sesim kötü o yüzden konuşmuyorum diyen kişi ya konuşmayı sevmiyorum, hani çok böyle sessiz kalmayı tercih eden biriyim diyen birine gerçekten dönüşüyor. Yani buradaki dönüşüm aslında sesimizin bir dönem karakterimizi, zamanla da karakterimizin artık sesimizi etkilediğini gösteriyor. O yüzden bunlar birbirleriyle çok bağlantılı. Yani sorunun aslında nerede olduğunu fark etmekten daha ziyade olan durum, ikisinden birini değiştirerek birinin de diğer tarafa geçmesini sağlamak aslında mühim bir konu. Bir örnek daha sana anlatayım istersen.
Tamam. Tabii ki.
Bir öğrencim geldi. Şarkı söylemeyi çok istiyorum diye ama bir noktada sesinde mutasyonel falsetto fark ettik. Ve ben dedim ki bu da kadın öğrencim. Örneğin önceki öğrencim erkek sesti. Kadın seslerde bunu anlamak daha zor. Çünkü kadın sesler az önce dediğim gibi zaten tiz yapıya sahipler. Bir de onun içinde o sesin inceliğini fark edemiyorsun.
Evet.
Buradaki problemimiz o gelişim döneminden değil, bir şeyi dile getirirken çocuksu tarafını sürekli göstermesinden kaynaklı. Çünkü ben sohbetimde de şunu fark ettim. Diyor ki ya ben diyor hep diyor çocuk halimde kalmak istedim. Bana sorduklarında hani büyümek istiyor musun diye büyümek istemiyorum dedim.
Hmm.
Ya da yaşımı sorduklarında hep eğer 18'imde 15'im dedim. Yani o çocuk yaşta kalma durumu sesin de çocuk seste kalmasına neden olmuş. Ve biz artık onun şikayet ettiği bir dönemde tanışmış olduk. Ben bu sesindeki değişimi o hani mutasyonelden kendi sesine dönüş sürecini başlattığımda onun da değişmeye başladığını fark ettim. Çünkü bana anlatmaya başladı. Stajında ona sürekli şunu yap bunu yap dediklerinde yapan kişi Şunu yapar mısın diye sorduklarında hayır şu an müsait değilim yapamam diye yeni sesiyle birlikte kendini ifade ettiğinde onu net bir şekilde kabul ettiklerini ve kendini çok daha iyi hissettiğini söylemeye başladı.
Çok güzel.
Ve yavaş yavaş bana olan tavırları da değişmeye başladı. Ama ben bundan memnun oldum. Yani çünkü o kendini fark etme sürecine tanık olmak benim için çok özeldi. En son bir gün bir geldi, Afrika örgüsü yaptırmış saçlarını. Ve yo yo, hatta o YouTuber'da ve kendi paylaşmak istedi bu süreci.
O kendini biliyor. Çok güzel.
Videosu da var, izleyebilirler. Ve inanılmaz değişti ve o kadar mutluyum dedi ki yani biz şarkı söylemek istiyordun, ne ara seni değiştirdik, ne ara Afrika örgüsü yaptırdın. Yani bunların hepsi aslında şu soruya çıkıyor.
Evet.
Gerçekten sesimiz kimliğimiz ve biz fark etmeden evet işte karakterimiz sesimizi, zamanla da sesimiz bazen karakterimizi etkiliyor. Eğer değişmek istiyorsak sorunun nerede olduğunu iyi tespit etmek ve bir noktada işte cesaret etmek belki de en önemli aşaması.
Cesaret etmek. Peki onun dışında ne önerebilirsin? Kapatmadan.
<clears throat> Önerim şu,
Yani bunu yapmak isteyen, herhalde bunu izleyen arkadaşlar öyle bir motive olmuşlardır. Çünkü bir domino etkisi yaratmış. Sesi değişiyor ve hayatı değişiyor, güzelleşiyor.
tabii ya önce şunu yapmalılar, örneklerini izlesinler.
Ne yapsınlar? Tamam.
Benim sayfamdan takip edebilirler. Çok var.
Evet, onu paylaşacağız.
Ben
Alper Yılmaz Şan Atölyesi.
atölyesi. Orada mesela bizim gerçekten o değişimleri paylaştığımız hem mental değişimler, hem karakter anlamındaki değişimler, hem ses anlamındaki değişimlerle olan süreci paylaştığımız çok güzel örnekler var. Bunları izleyebilirler. Bu bir motivasyon kaynağı. Ve değişmek istediklerinde nasıl öğrendiklerini iyi fark etmeleri lazım. Günümüz artık dijital çağ. Yani yazılı kaynaklar artık dijitalleşmeye başladı ve insanlar artık izleyerek bir şeyleri öğrenmeye başladılar. YouTube bu noktada güçlü bir platform. O yüzden YouTube'daki videoları izleyebilirler. Biraz çöplük maalesef. Kimin ne eğitim verdiği belli değil. Yani daha akademik kaynaklara ulaşmayı tercih edebilirler. Bunu şu an Türkiye'de ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Benim sayfamdaki
Seni güvenle izleyebilirler.
ya izlesinler. Yani orada çünkü onların sesine zarar verebilecek şeyleri dahi ben bakın dikkat edin bu böyle bir şey, dikkat edin diyorum. Diğer sayfalarda bu uyarılar maalesef yapılmıyor.
Anladım.
O yüzden o aşamada takip edebilirler. Önerim olarak kişisel gelişim, mesela kitap önerebilirim.
Kişisel gelişimle alakalı.
Benim gerçekten bu aşamada çok etkileyen bir kitap oldu. Irvin Yalom'un Varoluşsal Psikoterapi diye bir kitabı var. Biraz büyük ama bir suda okunuyor.
Tamam.
Yani o güveni verebilirim.
Çok güzel.
Orada inanılmaz şeyler var. Yani Özgüvene dair, kişinin kendini bulma, yani aslında bizim varoluşumuzda bazı sorunsallar var ve onu keşfetmek kişiye çok etki ediyor ve birçok soruyu sorduruyor kendine. Benim kişisel naçizane önerim o kitabı almaları, okumaları o mental süreci de başlatacaktır. Onun dışında bana ya da bir eğitmen, yani bu aşamada gerçekten iyi iletişim kurdukları bir eğitmen, bildiğine inandıkları ve gerçekten cesaret etmelerine yardımcı olacak bir yol arkadaşı aslında.
Sana da ulaşabilirler birebir de. Çok güzel.
Bunu bir eğitmenle yapmamayı da tercih edebilirler. Çünkü hayat şartlarımız bazen ulaşmak çok zor olabiliyor. Bu anlamda kendileri çalışırken de gerçekten inandıkları ve emin oldukları çalışmaları yaparak kaynakları kişisel anlamda da yapabilirler yani.
Kaynaklarda. Harika. İnsanların hayatlarına çok güzel şeyler katıyorsun.
Ya,
Hakikaten. Gönlün çok zengin.
hep sen de öyle, sen de öyle. Şunu yaparak zaten birçok şey kattın yani. Daha ne olsun. <laughs>
Teşekkürler. İyi ki geldin. İyi şeyler konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.